Ankara'da gerçekleştirilen aday tanıtım toplantısına katılan AK Parti'nin Elazığ milletvekili adayları Elazığ'a geldi.
Basının bir yolunu açayım şöyle arkadaşlar.
Ankara'dan hava yoluyla Elazığ'a gelen milletvekili adaylarını havalimanında Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, İl Başkanı Nusret Çoban, il yönetimi ve partililer, vatandaşlar karşıladı. Elazığ Havalimanı'nda karşılanan Şuay Alpay, Metin Bulut, Serpil Bulut ve Ömer Serdar da partilerinin oluşturduğu konvoyla şehir merkezine gelmek üzere havalimanından ayrıldı.
Siz dağılmayın.
Milletvekili adayları konvoy eşliğinde konvoyla Cahit Dalokay Caddesi'nden İstasyon Caddesi'ne, oradan da Gazi Caddesi'ni takip ederek Ahmet Aytar Meydanı'na geçti. Milletvekili adayları meydandan halka seslendi.